Ednigg'ten herkese selamlar. Elaster Gaming'den bambaşka bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bunny Man adındaki bir korku oyununu oynayacağız. Bir önceki videoda da bahsetmiştim korku oyunu oynayacağımı. Oyun sanırım gerçek hayattan esinlenmiş. Amerika'nın bir eyaletinde bulunan bir katille alakalı. Tavşan kostümü giyen. Daha önce oynamadım. Sizlerle birlikte oynayacağım. Evet. Grafikleri Slenderman'e benziyor. O neydi lan? Ben mi atıyorum? Evet. Sol klikle atıyormuşum. Shift'le koşuyorum. Gerçekten atmosferi güzel bir oyun. Tabii gece saati. Kan vardı tabii. Ah! <gasps> Git git Allah'ım. Abi bu ne? Nasıl kurtulacağız bundan? Oyunun başından geldi lan manyak. Bu ne? Lan! Git. O neydi lan? Al. Ne yapacağım? Lan! Ne yapacağım sana? Ah! Git. Git. Abi yeniden başlattım oyunu şey için. Hani tuşları öğrenebilmek için. Çünkü sol yukarıda gördüğünüz gibi souls yani ruhlarla alakalı bir şeyler diyor. Ruhları toplamakla alakalı bir şey sanırım. Şeylere baktım. Tuşlara. Right click'le I shall kill all. Hepsini öldürmeliyim, hepsini öldüreceğim tarzı bir şey. Hayır, hayır. Abi. I am a devil bir şeyler yazıyor. Abi ben çok korkuyorum ya. I hate life. Hayattan nefret ediyorum. Hah. Ha, o objelere F'ye tıklayınca şeye, bunlara F'ye tıklayınca açılıyor onlar sanırım. Ya git.
Ya da farklı bir şey, bilmiyorum. Üfleyip duruyor. Bu şey herhalde ya sanırım. Hani toptan ziyade F'ye basınca flashlight tarzı bir şey yani. 17 tane solda gördüğüm matches mi bir şeyler yazıyor. Işık açıyor sanırım. Abi o ne? Tren sesi. Tren sesi. I love to hunt. Avlanmayı seviyorum, bayılıyorum. Avlanmayı çok seviyormuş. Allah senin belanı vermesin. Avlanma. Git. Nasıl bir manyaksın lan? Git. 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 Ne yapacağım? Burada mı o? Lan git. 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 Allahu Ekber. Git. Git. Git uzak. <gasps> Ne oldu lan? Git. Ne oldu oğlum? Manyak. Oğlum bu ne ya? Gecenin bu saati şaka mı bu? Ben direkt rush'acağım abi o zaman. Koş la, git. Git. Ne yapayım ben sana? Ne istiyorsun benden? Ne yapayım ben sana? Bir oldu tamam. Bir tane sol şey bulduk. Işık yanıyor oradan. Işık yanıyor. Koş. Bu ne oğlum? Ne yapacağım ben? Buradan çıkamam ki karşıma çıkarsa yani. Amacı ne bunun? Anladık, avlanmaya bayılıyorsun. Anladık. Harikasın. Allah Allah. Seslere bak, seslere ya. Of. Allah'ın manyağı. Tıklaya tıklaya git ya. At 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 at. Ya acaba bunları atınca bizim olduğumuz yeri mi buluyor ki? Bak, git defol. Defol Allah'ın belası. Git. Çık git hayatımdan. Orada mısın? He? Ne yapacağım oğlum ben? Nereden çıkacağım? Nereye gideceğim? Al bunları topla. Al. Al tavşan adam. Tavşan adam. Git. Tavşan adam. Atamıyorum. Atamıyorum. Hepsini attım herhalde. Atamıyorum.
Sağ tıkla. Tutabiliyor muyum ben bunları? Git ilerle. İlerle. Seninle birlikte yolculuğa çıkacağız, gel. Işık yaktım. Işık, ışık, ışık. Işık, ışık. Koşarak geçeceğim yanından. Oradaysa eğer hala. Gelsene. Adam mısın lan? Adam mısın oğlum? Allah. Gelme. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka şaka. Yaptım. Ya bu ne oğlum? Bu ne saçma bir oyun lan. Hiçbir koruma mekanizmamız yok. Yanından koşup gitsem öldürüyor. Gelsene. Ne oldu? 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 Manyağa bak, tipe bak. Ne zıplıyorsun lan manyak? Al ben de zıplıyorum. Gelsene. Gel. Gel. Gel gel. Seni dışarı çıkaralım. Gel. Aynen. Aynen gel böyle. Gel böyle dışarı çıkacağız seninle. Tipe bak. Allah'ım ya Rabbim, tipe bak ya. Tipe bak ya. Yürüyüşe bak. İnsan koşar lan avlamak için. Şaka mısın oğlum ya? Hop. Hop. Lan. Hayır. <gasps> Zıplıyor bir de. <gasps> Bak bak bak. Şeyle vuruyor. Şerefsiz. Şerefsiz baltayla vuruyor. Cebinde de tavşan kafaları var. Tamam oğlum, ben anladım. Az önce herhalde bug'da kaldık. Hani şey oldu ya. Uzaktan öldürdü ya bizi. Herhalde orada bug'da kaldık diye düşünüyorum. Yani herhalde bug'da kaldık. Onun yanından koşarak uzaklaşmaya çalışacağım. Bir de bizim adam yoruluyor mu? Bu da önemli bir soru tabii. Bakayım, bayağı koştuk yani şu an. Yorulmuyor herhalde. Bu güzel, iyi bir şey. Koşarak uzaklaşacağım ya ben onun yanından, öyle yapacağım. Aynen. Ha, ama koşunca sanırım şey oluyor. F'ye bastığımızda o hızlı sönüyor sanırım. Şimdi şurada karşımıza çıkacak sanırım. Değil mi? Aynen. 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 Bug'da kal. Bug'da kal. Allahu Ekber. Ya oho. Allah'ın belası. Geçeceğim oğlum. Son denemem. Bu da olmuyorsa artık yapacak bir şey yok. Böyle, bu da böyle bir oyunmuş arkadaşlar yani. Daha başından bitiyoruz yani. Başka bir gidiş yolu da yok sanırsam. Hani bakıyorum şöyle etrafa. Var mı ki? Var mı buradan gidiş? Aha. Vallahi çıkıyoruz bir yerlere. Ah.
Bura nere? Bura üst tarafı sanırım. Ah yok, olmuyor. Geçemiyoruz buradan. Ben canavarım diyor. Öylesin. Kanlı ölüm. O ne? Anlamadım. Bir şey, hiçbir şeyi şey yapmıyorum. Köpek sesleri geliyor. Bura o zaman gereksiz bir yermiş. Onu anladım şu an. O ne? <gasps> Oğlum bağırmasana manyak. Ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun? Gerizekalı ne bağırıyorsun? Allah'ım nasıl korkuttu ya. Hah, bir tane daha var. Bağırma oğlum, bağırma, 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 bağırma. Bağırma. Tamam mı? Tamam mısın? Olmuyor ki, sol yukarıda bir tane bulmuşuz diye gözüküyor. Lan. Git. Yok yok, şaka yaptım. Şaka yaptım. Kandırdım. O psikopat acaba dışarı çıkmış mıdır? Oh. Bir tane daha. Bir tane daha. Olmuyor ya. Oh hey Allah'ım. Tipine bak, tipine bak. Öyle bağırmadan önce bir tipine bak. İyi olmuş, seni öldürdü, iyi olmuş. Bu ne? İlk geldiğim yere döndüm. Ya o sus. Sus. Orada mısın? Bunny Man. Bunny Man. Abi. Orada mısın abi? Oturarak, konuşarak halledebiliriz bence aramızdaki sorunları. Yani senin bu öldürme eğilimin, ne bileyim kan, vahşet, bu isteklerin. Neden yani? Neden? Ne alıp veremediğin var insanlarla? Yani küçüklüğünde ne yaşadın? Ne bileyim işte neden avlanmaya bayılıyorsun? Neden yani? Bir kere en baştaki soru, ilk temel soru, neden tavşan? Neden tavşan? Neden tavşan abi? Abi neden tavşan? Şöyle köşeden köşeden dönerken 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 yardır. <gasps> Yok abi yok, olacak gibi değil ya. Ben cidden korkuyorum. Ve yani böyle bir oyunmuş yani. Sizler de gördünüz. Hani oynamak isterseniz oynayabilirsiniz tabii ki ama aşamalı bir oyun değil. Yani böyle bir bölümlük bir bölümlük bir şey olacak bu böyle. Her neyse, eğlendiyseniz, hoşunuza gittiyse ne mutlu bana diyelim. Ve bir sonraki Elaster Gaming videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.